Herkese merhabalar Tonguç Akademi'de denklem kuralım Tonguç.
Hocam kurmayalım ya. Gerçekten kurmayalım ya.
Evladım denklem, denklemleri çözelim artık Tonguç. Ne bu ya?
Hocam lütfen, ben hiç sevmiyorum hocam denklemleri. Ne zaman kabus görsem rüyamda bir tane hoca geliyor. Hadi gel denklem kuralım diyor.
Abi böyle bir kabus mu olur hayatında?
Aynen hocam, kabus ya.
Evladım neden yıldın ev neden yıldın evladım?
Yıldım hocam artık. Gerçekten yıldım, yıldım, yıldım.
Çok mu zor geliyor?
Hocam yani bıktım manasında hocam.
He.
Artık ben de insanım ya. Yeter artık ya. Yeter ya, yeter.
Ne biçim insansın sen de ya. Denklem kurmada ilk başta senin korkulu rüyan. Hop.
Ya X'i yalnız bırakalım ve bir daha da hiç yanına gelmeyelim hocam.
Ya.
Yıldım artık ya.
X'i artık böyle yazmaya karar verdim.
Oh be, daha sempatik durdu.
X. <laughs>
Daha sempatik oldu.
Evet. Bir sayının sekiz fazlası yirmi ise bu sayı kaçtır?
Bana ne? Bana ne? Beni ilgilendirmez.
<laughs> Harikasın. Şimdi bir sayının bir sayı dediğimiz için buna x diyeceğiz sonuç.
Yıldım artık diyorum ya.
Nasıl okuyormuşuz?
X.
Harika. Bir sayının sekiz fazlası.
Zaten altı tane X'te altı oluyor hocam.
Oha! Bayağı iyi. <laughs> O zaman şöyle yazıyorum. Sana bir zeka sorusu Tonguç. Ee, evet. Bunun ne olduğunu söyleyebilir misin bana? Söyle bakalım.
X, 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 X.
Nedir bu?
altı. <laughs> Aa, altı tane X altı eder doğru.
altı evladım. altı tane eksik.
Mantıklı.
Harika. Şimdi bir de şunu söyle bakalım. Bunu söyleyebilecek misin bilmiyorum.
Çok kolay hocam, ben söylüyorum. Gen, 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 gen.
Hayır. Gen gen gen. Nedir bu evladım?
Gen, gen hocam işte.
Hayır evladım.
Gen. O ne? Ha, üçgen ya.
Üçgen ya. Üçgen açısın. Neyse. Bir sayının sekiz fazlası yirmi ise. O zaman bir sayıyı ekledik ya. X sekiz fazlası artı sekiz yirmi ise eşittir yirmiymiş. Abi çok basit o zaman. Hemen bunu çözelim. X eşittir on iki bitti. Bu kadar basit bir şey. Bir sayının iki katının beş fazlası yirmi yedi ise bu sayı kaç demiş.
Bana ne?
Bir sayı x. Harika. iki katı iki x. beş fazlası artı beş. yirmi yedi ise demiş eşittir yirmi yediymiş. Bitti bu kadar.
X eşittir on bir.
iki x eşittir yirmi iki. Bunu karşıya eksi beş diye yolladım. E, x eşittir on bir evladım. Her iki tarafı ikiye böldüm. Anlaştık mı Tonguç?
Nefret ediyorum hocam ya.
Bir sayının iki eksinin iki katı otuz ise iki eksinin ilk başta x eksi iki, iki katı bunu iki ile çarpıyorum.
Sevmiyorum ya. Yıldım, yıldım.
Aman dikkat et. Bak iki katının iki eksiği farklıdır. iki eksinin iki katı farklıdır. Bak hemen onu örnek vereyim. iki katının iki eksiği iki x, pardon iki x eksi ikidir. iki eksinin iki katı ise iki çarpı x eksi ikidir. Bu da önemli bir ayrıntı var.
Ha.
E, iki katı otuzmuş. O zaman her iki tarafı ikiye bölerim. Pıt pıt. X eksi iki eşittir on beş. X eşittir iki, eksi ikiyi karşıya artı diye geçiyorum. on beş artı ikiden on yedidir diyebilirim evladım. Tamam mı?
Anladım hocam.
Hangi sayının üç katının on iki fazlası aynı sayının dört katı? Oo, inanılmaz.
Rezalet, skandal, felaket ve fecaat.
E, artık ne yaptın evladım?
Yıldım hocam, yıldım. Yeter artık ya.
Tebrik ediyorum sana.
Gerçekten.
<laughs> Yıldın.
Biz de insanız hocam ya. Yeter, yeter, yeter. Yıldım.
Ay'a bakınca seni hatırlıyor. Bir, bir daha söyle, o neydi o hikaye?
Ee, size demiyorum tabii hocam. Bunu bana arkadaşım söyledi.
Sana arkadaşlar, evet.
Ee, e, aya bakınca seni gördüm. Sana bakınca ayı gördüm.
Nasıl yani, hakaret miydi bu evladım sana?
Yo ayı yani ay e, ay uydusunu gördüm demek istiyor hocam.
Ha ay yani. Ha, uydu sana.
Hocam bugün size çok ilginç bir haberle e, e, haberdar etmek istiyorum.
Evet canım.
Bugün hocam ne olmuş biliyor musunuz? Bakın hemen açılırsa hemen göstereceğim. En son okuduğum haberdi. Hocam Erzurum'da bir ayı eve girip balı yemiş hocam. Adamların evindeki buzdolabına girmiş ve balı yemiş hocam.
Hadi be. Allah Allah.
Gerçekten balı yemiş.
Erzurum'da ayının ne işi var evladım?
Hocam dağlardan inmiş ve gelmiş al, ayı balı yemiş. Evet, haberi kaldırmışlar.
Tamam neyse. Hangi sayının üç katının on iki fazla? Yani üç x artı on iki aynı sayının dört katına eşittir. Eşittir. Aynı sayının dört katı. Yani dört x. Anlaştık mı Tonguç? Bak üç x'i bu tarafa attım. dört x eksi üç x eşittir on iki. X eşittir on iki çıktı. Cevabımız demek ki on ikiymiş. Hangisinin iki katı ve üç katının toplamı otuz beştir? O zaman iki x artı üç x eşittir otuz beş çıkacak. beş x eşittir otuz beş çıkacak. X eşittir yedi kere beş. otuz beş olduğu için.
Burada hocam, haber burada.
Ne diyor evladım? Erzurum'da aç kalan ayı eve girdi. Bal ile buzdolabındaki yiyecekleri yedi. Hay Allah ya. Neyse geçmiş olsun evladım.
Geçmiş olsun hocam, geçmiş olsun.
Şimdi Tonguç'un kırmızı arabalarının sayısı siyah arabaların sayısının iki fazlası. Of, çok uzun soru.
Allah bilir oyuncaktır bunlar. Gene benimle alay ediyorsunuz değil mi hocam ya?
Yoruldum. Soruyu okurken yoruldum yani.
Benimle alay ediyorsunuz hocam ya. Oyuncak arabalarım var diye.
Kır, kırmızı arabalarının sayısı siyah arabalarının sayısının iki fazlasının... O zaman şöyle diyelim Tonguç. Toplam elli sekiz arabası olduğuna göre bunların kaçı kırmızıdır demiş bize. Şimdi yapmamız gereken şey kırmızı arabalar var. Kırmızı arabalar var ve siyah arabalar var. Değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Şimdi bize sorduğu şey adamın diyor ki kırmızı arabaların sayısı siyah arabaların iki fazlasının dört katı. Yani siyah arabalara x dersek kırmızı arabaların sayısı e, siyah arabaların iki fazlasının yani x artı ikinin dört katı olacakmış Tonguç. Hani iki fazlasının dört katı nasıl yazılıyordu?
Hmm.
Böyle yazılıyordu. dört katının iki fazlası farklı yazılıyordu, unutma. Burada bir ayrıntı var. Şimdi bunların da toplam elli sekiz arabası olduğuna göre demiş. Hay Allah, çok basit soru. Hemen çözelim bunu evladım. Evladım. dört x bunu böyle dağıtıyorum. Artı sekiz artı x eşittir elli sekiz. beş x artı sekiz eşittir elli sekiz. sekizi bu tarafa attım. Eksi sekize geçti. beş x eşittir elli. X eşittir on çıktı. Ama biz neyi bulduk? Siyah arabaların sayısını bulduk.
Ha.
O zaman burası on sa burası on iki çarpı dörtten kırk sekiz arabası vardır diyebiliriz Tonguç. kırk sekiz kırmızı arabası. Ödülü sorumuzu yap. Cevapları gönder. Üşenme sonra.
Araba mı vereceksiniz hocam?
Hayır evladım, büyük ödül uçak. Sana F on altı veriyoruz.
Uçak. Çok iyi hocam ya. Zaten trafik var. Uçak daha iyi.
Tonguç Akademi nokta com videoları bombardımanımız devam ediyor evladım.
Bom bom bom.
Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.